Karakterinizi bulmak için bir elma seçiniz. Elma bir. İlk elmayı seçerseniz asla bir şey söyleyip başka bir şey düşünmeyen dürüst bir insansınız. Size ait olan her şey onu dışsallaştırır. Bulunduğunuz çevrede ne eksik ne de fazla, gerçekte olduğunuz kişi olmaktan çekinmiyorsunuz. Kendi felsefeniz var ve hayatın iniş çıkışlarını deneyimleyebiliyorsunuz. Gelecekte seni takip etmeye çalışan çoğu insandan daha iyi. Bu nedenle mutlusun, hiçbir şey için fazla endişelenmiyorsun. Bunu seçerseniz neşeli ve açık bir insansınız. Üstelik o kadar macerasınız ki tembellik yapmadan bunu bir zorunluluk haline getiriyorsunuz. Öte yandan biraz itaatsiniz ve aşırı modernliği seviyorsunuz. Yeni ve sıra dışı olan her şeye ilgi duyuyorsunuz. Harikasın ve kendini dünyanın en eğlenceli insanı olarak görmesen bile diğer insanlar seni çok çekici buluyor. İyimserliğiniz, hayal gücünüz ve güzellik anlayışınız çevrenizdekilere ilham veriyor. İnsanlar bundan sonra ne yapacağınızı, hangi fikirlere sahip olacağınızı veya bir sonraki satın alma işleminizin ne olacağını görmek için sabırsızlanıyor. Elma dört. Hayatın iniş ve çıkışlarında güvenle gezinirsiniz. Düşünceler, eylemler ve duygular mükemmel bir dengeye sahip sessiz bir insansınız ve biraz utangaçsınız. Konuşmak yerine dinlemeyi tercih ediyor ve bu dengeyi bozacak hiçbir şey yapmıyorsunuz. Her zaman doğru davranırsınız ve çok güvenilirsiniz. Çünkü ateşten veya sudan korkmazsınız. Elma beş. Hayatı dolu dolu yaşayan insanlardan biri olduğunuzu bilmek gurur verici. Macera aramanıza gerek yok. Sizin her gününüz zaten macera. Sürekli olarak hissetmeyi, gözlemlemeyi, dinlemeyi ve konuşmayı seviyorsunuz. Bu rutini sıra dışı bir şey bir şeye dönüştürebilirsiniz. Bu nedenle uyandığınız andan itibaren her dakikayı yaşıyor ve onu dünya ile birleştiren ne varsa ona önem veriyorsunuz. Keskin bir zihne sahip, becerikli ve kurnaz bir insansın. Hızlı fikir sahibi oluyorsunuz ve çok hızlı tepki veriyorsunuz. Ancak çok neşeli değil. Gerekirse cesaret, cesaretlendirerek sohbet edebilirsiniz. Bu ayrıntılar merak uyandırıyor. Çünkü dışarıdan neşeli bir insansın ve insanları nasıl neşelendirebileceğini biliyorsun.